Herkese selam arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Gördüğünüz gibi zaten. Bu arada Umut'la bir video atmıştım. Umut'la söylemeyi unutmuşum. O videoya 5 like gelirse Umut'la bir daha video çekeceğim. Umut'u ikna ederim ben. Bu arada yine göstereyim şöyle. Kare kodum bu. Neydi? Oyuncu kodum da bu. Türkiye kulübümüz. Buradan kulüp etiketinden ya da adından gelebilirsiniz. Adı yazınca geliyor mu acaba? Bir saniye bir şeye bakacağım. Bizim çıkmıyor. O zaman arkadaşlar şurada kulüp etiketi var. Orada gösterdim zaten burada. İşte oradan. Oo! Şu an ayı gibi yağmur yağıyor. <laughs> Bir saniye ben bir kendi internetimi açayım ne olur lan. İnterneti açtım kapattım arkadaşlar bir saniye. Çok kötü yağmur yağıyor. Burası kapalı mı? Kapalı. Ben bir şeye baktım da. Hadi o zaman <laughs> oyuna geçelim. <laughs> Şurayı da kapatalım. Hadi geçelim oyuna. Oy. Oğlum dışarıda öyle bir yağmur yağıyor ki görmeniz lazım. Aa, çok kötü yağmur yağıyor. Bak ses duyuluyor mu bilmiyorum bak. Gösteririm birazdan. <clears throat> Piper song tutorials. Aga sakin lan. Hey hey. Oha. Yenildik ya. Of. Surges. Help me. Aman kurtulduk. Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir. Canı bir değilmiş. Öldürdük onu. Biz de öldük. Abi ya. Yağmuru size nasıl gösterebilirim? Camın şeyine koyacağım bir dakika. Bak. Duyuldu mu bilmiyorum ama hani bayağı bir yağmur yağıyor şu an dışarıda.
Bu arada internet nasıl çekiyor demeyin. Kendi internetime bağlıyım. Dedim zaten az önce. Ey pusucu kit. Yendik mi lan? Suriye. <clears throat> Yok aga ya. Miko öldü. Mico. Oha. Lan. Vay vay vay, çakala bak. Öl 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 öl. Hile var. Öl. Ha, ha. Tamam. Ha. Kaçamadık. No problems. Abi ya. Yine yenildik. Oğlum bizde hiper şarjı Edgar var. Adamın 0 kili var ya. Allah'ın botu. Abi burada da hangi karakter oynar ki ya? Dynamike mi seçsem? Hadi seçeyim bakalım. Uzak mesafe diye Piper seçtim. Bir maç bile kazanamıyoruz ya. Takıma bot geliyor full. Bu arada dışarıdaki yağmurun sesini duyuyorsunuz mu? Öf, abi oha ya. Bir şey söyleyeceğim. Bende kalkan... Abi bende kalkan yok. Bende şeytan ateşi var. Peki. O zaman şöyle bir hamle. Oo, ne oluyor? Abi yine yenildik ya. Ya bak. Hah, tamam aldık onu. Ha! Allah aşkına bu nasıl bir takım ya? Bir karşı takıma bak, bizim takıma bak. Bir de kasıyor zaten bende de.
Of. Ya abi, bizim takımdaki Rico niye böyle oynuyor? Adamın canı bir. Aga, canım bir, nereye kaçıyor? Hadi lan, dönüyoruz mu? Dönüyoruz mu? Dönüyoruz mu? Döneriz. Hadi döneriz. Hadi. Canı bir. Hayır. Ya of! Abi, bir maç kazanalım bari ya. Ya ne kadar bot bir takım ya. Allah aşkına kaç kupalar ya. Bak. 35 bin kupa adam. Bot oynamayı bilmiyor. 35 bin 28 38 bin kupalık adam var karşıda. Aa bak Supercell, buradan sana sesleniyorum. Aga, eşleşme sistemi çok güzel. Haberin olsun Supercell. Ama bu nasıl eşleşme sistemi? Karşıdaki adamlar 38 bin kupa, bizdekiler 20 bin kupa. Allah Allah. Bu elde kazanamazsak var ya kafayı yerim ha. Vallahi kafayı yerim. Bak Kenji var. Ama bok gibi oynayacak. İzle bak. Dynamite'la ben öldürüyorum insanları ya. Oğlum Kenji. Lan adam Kenji neredeydi? Emze öldü. Ya Allah. Allah'ım ya Rabbim, sen bana sabır ver. Aga öl. Öl. Hadi Kenji. Şu an ne yaptığını bilmiyorum ama. Ben de öldüm, o da öldü. Ne anladım ben ondan. Üf. Kenji ne yapıyorsun? <laughs> Yeter artık ya. Botlara yeniliyoruz ya. Adama bak ya. Allah aşkına şu bot Kenji. 26 bin kupa. Aynen. 17 bin aynen. 18 bin. 20 bin. 18 bin.
Öf. Oğlum bak bizim... Aa, elimi kırdım. Aa. Bizim karşı takıma bak. <laughs> Ya Supercell. Bak şimdi bir şey diyeceğim. Oğlum bu nasıl eşleşme sistemi ya? Abi elim acıyor şu an. Elimden tık diye ses geldi. Oğlum bu az önceki Spike değil mi lan? Az önce bu adam gelmemiş miydi? Piper'a bak. Ayı. Bu el kazandık sonunda ya. Şimdi hemen konuşmayayım da. Abi öl öl. Ya boş öldü attım. Hadi lan hadi lan, alırım ben onu. Alırım ben onu. Alırım dedim. Git git. Şş, şş, git. Koş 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 koş. Yeah, sonunda bir maç kazanabildik. Sonunda. 3 kişiyi de ben öldürmüşüm zaten. Buradan da bir şey vermiyor zaten ya. Şeytan Mortis istiyorum. Bak 100 tane açmışımdır ha. En az 100 tane açtım. Vermedi. Aa bir dakika. Açılım da yapalım. Şu yan hesaplarda da bir şeyler vardı. 3 tane şey gelmiş ya, onları alak. Bir vurun. Düşünsenize Edgar Medgar çıkıyor be. Nathan, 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 Nathan. Hello. Mandy. Niye bu kadar kasıyor? Şeytan. Burnumla tıklasam. Evet, sıfır kasma. Çaktırmayın. Hadi gari. Ayağımla tıklayacağım, dur. Bir gelsin de. Siz görmüyorsunuz ama. Aa, bok geldi. Yine tıklayacağım. Lan! Aa, bir şey geliyor. Aa, ne geliyor?
Oo! Oo! Lan! Oo! Oo! Oha! Lan! Aa! Oğlum! Lan ücretsizden Sprout çıktı. <laughs> Sen şaka mısın? Supercell sen şaka mısın? Abi bir tane şu iki çarpılıklardan açacağım. Çok merak ettim ne çıkacak. Tek oynayayım. Bir dakika geliyorum. Ne oluyor? Arkadaşlar ben sıkıldım artık. Açacağım. Yine ayağımla tıklıyorum. Yine bir şey geliyor. Ne geliyor? Oha! Lan bu ne? Lan bu nasıl bir şans? Oğlum nasıl bir şans bu? Abi ayağınızla tıklayın. Ayağınızla tıklayın. Yine tıklayacağım. Lan yine bir şey geliyor. Oha! <laughs> Şaka mısın Supercell? Supercell ayakları çok seviyor galiba. Abi sen şakasın. Abi sen cidden şakasın. Abicim. Oğlum sen şaka mısın? Abicim sen şakasın ciddi ne? Yani verme artık yani bir zahmet. Yani bir zahmet. Bir zahmet. Oğlum o nasıl bir şans? O nasıl bir şans? Lan Sprout çıktı. İki tane şeytan Mortis çıktı ücretsizden. Supercell sen şakasın abi ya. Abi cidden sen şaka yapıyorsun ya. Ya benim orijinal hesabıma vermiyor. Gidiyor kullanmadığım hesaba veriyor ya. Bunların gitmesine ne kadar gün var acaba? Meleği seçiyorum lan buradan da. Bu hesap da şanslıydı galiba. Buradan da bir el oynayayım. Abi, burada niye yok? Boş ver. Abi şakasın sen ya. Öyle bir şans yok ama ya. Şeytan. Oğlum ne oluyor? Dışarıda çok kötü yağmur yağıyor.
Burada da yok. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika. Garip ya, cidden garip. Belki buradan da çıkar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.